İZSU Genel Müdürlüğü olarak geleceğimizin teminatı olan yeraltı sularını koruma amaçlı birçok çalışmamız mevcut. Düzce Seferihisar bölgesinde verimini kaybetmiş, çok uzun yıllardır idaremiz tarafından kullanılan bir kuyunun yenileme aşamasını görmekteyiz. Urla, Seferihisar ve Karaburun bölgelerinde on adet kuyu açacağız. Dünyada açıkçası yeraltı suyunun veya içme suyu olarak üretilen suyun yüzde yetmişini tarımsal kaynaklar tüketmekte olduğundan dolayı burada çiftçilerimize çok büyük rol düşmekte. Bu sebeple e, açıkçası günümüzde artık damlama sulamaya geçmek zorundayız. Aynı zamanda e, çim ekiminin artık kaldırılması, e, yağmur sularının biriktirilmesi, e, tabii ki gerekirse yeraltı suyu barajlarının yapılması gerekmekte. Bu tür çalışmalarımız da mevcut.